Nereye?
Ay. Kaç oradan, kaç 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 kaç.
E yılan.
Vur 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 vur.
Engel burada yılan var.
Vur vur. <laughs>
Yılan var.
Gitti.
Dur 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 dur.
Ne yaptınız abi?
Abi mevzu patladı.
Fena patladı.
Koş koş.
Bu sefer öldüreceksin işte abi.
Çek oğlum videoyu çek.
Çekiyor çekiyor.
Abi öldürdünüz mü öldürmediniz mi? Öldürmenin peşinde misiniz?
Abi zarar vermesin. Biz onu peşindeyiz. Zarar vermez de.
O zaman çekin.
Yok onu yapma.
Dur Albay, yılana bakıyoruz. Bak yılana. Oo.
Yusuf şimdi konuşma yap.
Evet, yılan dediğimiz hayvan
Asıl bu.
At abi suya gitsin.
asıl budur.
Evet.
Yalnız
Oha!
Bravo.
şu, şu yılan tek bir zarar olmasa da acayip zarar olan yılanlar vardır.
Dur bir dakika, biz de çekelim bir dakika. Amca! Dur bir bir Babacan.
Yani o yılanları da bu şekilde, aha şu sopayı görüyorsunuz, biraz ufak kalır ama
Mangala, mangala at abi, götür mangala at yiyelim.
Aa, bırakmış olsaydık güzel giderdi bir yılan çok Babacan.
yani yani şu, şu hayvandan çok da zararlı yılanlar var.
Baba!
Onların da başını ezeceğiz.
Amca!
Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Sen mi tutacaksın? Abisi bir tutsun.
Dile bak dile.
Abi bir tutsun.